Gerçi herkesin birbiriyle samimi olacak diye de bir şey yok. O ayrı bir konu ama daha doğrusu insanlar kendilerinden uzaklaştırıyorlar artık.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Anneler, babalar, ya da bazıları kendilerini göremiyorlar.
Bugün arkadaşlarımla sende olan Gökalp, şu yabancı tanımıyorum bunu. Şey Max'i, şey adını bilmiyorum o karakterin. Yani bugün Brawl Stars oynuyoruz. Amacım yok.
Diğer herkesin
Yani arkadaşlarımla oynamak benim amacım.
Şöyle tavırlarına Bir mesele bir bulan o zaman yani. Çok
Yani maç zor gidiyor. Allah atladı üstüme. Ya Lük. Kaçın ya. Gökalp devam ediyor. Gökalp de öldü. Kaldı tek tanımadığım kişi Tim Kok diyor. Ölme ölme, 2 saniye 1 saniye, tamam tamam tamam, çok güzel çok güzel. Ama ben de öldüm orada. Aa, Gökalp geldi. Çok hızlı maç geçiyor. Çok güzel geliyor. Adeta ama son anda maçı kaybettik. Son anda.
Patlar şişe pipet.
Benim de çarem yok. Ama ne yapayım şimdi? Elimden kardeşimden ayrıldım, torundan çocuğumdan ayrıldım,
Birazdan ben dizi izleyeceğim. Kafayla gideceğim ya.
Gidemem oğlum, sen git.
Tamam.
Dere bilmiyorum onu. Power 8.
Kurban gibi hissetmiyorum ben.
8.
Ya bir sus, bir sus. Bir sus lan. Ya bir sus, bir sus. Adamın tövbe estağfurullah ya. Adamın. Video burada kesmek zorundayım arkadaşlar. Görüşürüz.